Hoş geldiniz Zuhal Hanım.
Reyhan. Ay çok hoş buldum. Gerçekten çok hoş buldum.
Siz de çok hoşsunuz.
Kapa kapa üşüme üşüme.
Montunuzu alabilir miyim?
Ah da vereyim, çok teşekkür ederim. Bu ne güzellik.
Çok tatlısınız.
Ne tarz bir kadın değil mi? Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Dağlar kızı Reyhan.
<laughs> Hoş geldiniz tekrar.
Bugün günlerden Reyhan. Hoş bulduk. Ne yaptın? Bitirebildin mi? Ha?
Bitirebildim.
Yetiştirdin mi? Şöyle bir catwalk gireyim. Bir hava, bir şey ya. Bir şey yani. Nasılsın sevgili Reyhan?
Çok iyiyim.
Gel, gel.
Siz nasılsınız?
Çok iyiyim. Bu saçlar ne hoş. Ne rahat değil mi bu küt saç? Bir ara ben de delirdim, kestirdim.
Evet.
Çok rahat ediyordum. Uzadı tekrar.
Size uzun saç yakışıyor.
Ay teşekkür. Saç kadını mıyım ben de neyim?
Evet. <laughs>
Evet, yemekler nasıl sevgili Reyhan?
Harika, muhteşem.
Vallahi balık menüsü demiştin.
Yani her şey olağanüstü.
Neye çok sevindim biliyor musun? Karides simit. Biz Kıbrıs'ta çok severek gittiğimiz bir balık restoranı vardı.
Çok severim ben de.
Orada ben levrek simit hep söylerdik araya, ayıptır söylemesi.
Evet.
Levrekten hep yapıyorlardı böyle simit arasında balık, çok güzel bir şeydir. O karideslisini senin elinden yiyeceğim ama.
Evet, karidesi de çok güzel, çok lezzetli.
Kolay derler mi menüne?
İki menüden sonra kolay diyeceklerini düşünmüyorum.
Düşünmüyor musun?
Mutlaka mutlaka söyleyeceklerdir ama yemeklerim çok iyi. Ben söyletmeyeceğim.
Hadi bakalım. Bu arada morlarla bezeli bir masa görüyoruz. Seviyorsun moru. Mor paranın rengi.
Mor demek para demek. <laughs>
İşte ve ben de bordo. Ha? Böyle bir hoş bir ton, ton sür ton gibi.
Evet, çok çok uyumlu. Çok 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 mutlu oldum.
Senin de tonun çok güzel ve yarışmacılar geldiler.
Hemen geliyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Buyurun.
Merhaba, teşekkür ederim Çağrı'cığım.
Rica ederim.
Merhaba.
Merhabalar Reyhan Hanım.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar Güneşik.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Merhabalar Zuhal Hanım.
Ay merhaba. Ay merhaba, hoş geldin Çağrı.
Merhaba.
Merhaba Hande, hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba Hatice, merhaba Ünal Bey.
Merhabalar, merhabalar. <laughs> İyiyim, sağ ol.
Nasılsınız?
Sizi gördüm daha iyi oldu.
<laughs> Bil mukabele efendim, bil mukabele. Gel. Bu beyefendi kaslarıyla burada otururken konuşmamak elde değil tabii ki. Özellikle işte, anne dövmelere bak, Allah'ım sergi gibi.
Giderek soyunuyor.
Gez gez bitmiyor, <laughs> bak bak bitmiyor. Orada bir kadın, orada bir de ağaç mı o, ne o?
Yok, burada büyük bir kanat var işte.
Kanat. Ha demişti Angel, ben dedi meleğim dedi.
Angel. <laughs>
Evet, hemen masasına bakalım Reyhan'ın. Nasıl bulacaksınız bakalım.
Ben çok beğendim. İlk ben başlamak istiyorum.
Başla.
Ve özellikle balık için balık bıçağı koyması artı bir puandı benim için.
Değil mi? Artı bir puan. Aha bıçaktan bir puan aldın, ne mutlu sana.
Renklerin uyumu çok güzel.
Ne güzel.
Ekmekler gayet düzenli ve nizami. Canlı bir çiçek.
Dizilmiş. Oh.
Sizler için özenle hazırladım.
Peçeteliğin Her şey çok güzel. Ben masayı çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Ya Hatice'nin bakışlara bak.
Ben de beğendim. <laughs> Zuhal Hanım, evet.
Sen de beğendi. Aa, zannettim ki beğenmedin.
Yok, beğendim. Güzel, sade, şık olmuş yani.
Beğendin. Neyse, bu hafta herkes herkesin masasını beğeniyor değil mi Hande?
Yani ben biraz basit buldum ama okey yani.
Ha. Ama okey, I'm okay diyorsun.
Yani okey.
Tamam. Siz de ne dediniz?
Ne beğenilecek neyi var? Yani renk uyumu var ama ha, siz az önce Çağrı Bey dedi balık bıçağı, balık çatalı nerede?
Balığı neyle yiyeceğiz?
Balık çatalı nerede? Bıçağı var da çatalı nerede? Onu düşünüyorsan bunu da düşüneceksin. Dövmeli çocuk.
<laughs> Tamamdır.
Ha, tamam. Ne oldu? Dilin içine kaçtı.
Bakmamışız. Bakmadım ama sadece buraya baktım. O yüzden bunu arıyordum çünkü. Aradığımı buldum.
Çatala
Çatala bak,
Öyle mi?
gerek yok diyorsunuz.
evet, çatala gerek duymamıştım.
Ha.
Fena değil. Ehveni şer.
Evet, nişer kötünün iyisi diyor yani. Peki, evet, neydi başlangıcımız?
Vişneli fava, mantarlı atom ve mısır tempura.
Evet. Ve mısır tempura. Nasıl buldunuz menüyü? Sen servise başlayabilirsin.
Güzel, gayet şık.
Şık, güzel.
Güzel. Basit, kolay yapılan ama zeka çalışmış. İnşallah zeka elinin lezzetiyle tabağa bir şey çıkmıştır.
Birleşince ortaya inşallah güzel lezzetler çıkar. Tabii çok iddialı konuştu Reyhan, değil mi?
Evet.
Evet.
Hatice, sen nasıl buldun? Senin fikrini çok merak
Kesinlikle zaten puanlarını korumak için.
He, hangi puanlarını daha almadı ama.
Hayır, benim menüme basit dedi ya. Bence kendi gününü düşünerekten yani gördüm zaten hiç yanıltmadı beni menüsüyle.
Evet. Düşünerek. Yani nasıl buldun?
Çok basit buldum Zuhal Hanım. Yani evet.
Basit buldun. Kolay mı menü?
Tabii ki de kolay bir menü.
Evet. Sen ne diyeceksin Hande?
Yani zahmetli bir şey yok.
Ben menüyü eksik buldum.
Ne açıdan?
Menümüz, konseptimiz balık.
Evet.
Ama ben bir salata isterdim.
Masamı herkes çok beğendi. Çok mutluyum. Daha önce biliyorsunuz hiç çiçek kullanılmamıştı masada. Benim çok önemsediğim bir şey. O yüzden çiçekli bir masa görünce mest oldular. Ben fark yarattım. Fark yaratmaya devam edeceğim zaten yemeklerimle.
Salata niye yok? Ben de şaşkınım. Evet, meze tabağı var.
Ben yani bu durumu çok garipsedim.
Ama salata giderdi yani.
Yani Zuhal Hanım
Bir yeşil salata, bir roka falan bile yapsa yeterdi.
Roka, tulum peynirli roka salatası çok yakışır balığın yanında.
giderdi aynen. Evet, çok yakışırdı, çok.
Balığın yanında da şart bence.
Gözüm de aradı yani.
Değil mi? Haklısın. Ben de arkadaşlarım paylaştıklarında menüyü dedim onlar mı unuttular acaba ama yok Zuhal Hanım dediler değil mi?
Benim gözüm aradı.
Salatası yok.
Evet Zuhal Hanım, yetiştiremem diye menüye salata koymamış.
Evet, yetiştiremem diye.
Yetiştiremem diye.
Zaten neyi yetiştiremeyecek? Hepsi hazır.
Yetiştirmeyecek bir şey yok.
Karides hazır.
Karides hazır.
1,5 saatlik bir yemek oldu düşünüyorum ben.
Bir buçuk yemek.
Karides hazır.
1,5 saat.
Ama şili sos biraz uğraştırıcı.
Ha, çili sosu var.
O da ketçapla suyu karıştır, şekeri koy.
Acı
Şili biberini şık şık doğra, iki blender et, bitti gitti.
Tabii onu da eğer kendisi yaptıysa.
Herhalde canım, onda kendisi o başı ne
Nasıl? Ha, tabii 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 canım onda.
Çorbayı da zaten risk hiç almamış çorba için.
var mı?
Ama çorbaya gerek yok. Balık menüsü. Yani deniz mahsulleri var.
Balık menüsü ama yani yine kolaya kaçmış baktığınız zaman.
Ama fava mava gene baklayı maklayı haşlayacak.
Ama fava iç bakla biliyorsunuz,
Ya
Evet.
kuru bakla 1,5 saat haşlanması lazım.
özür dilerim, ben araya girmek istiyorum.
Düdüklü de haşlamış olabilir. Onu soracağız.
Ben Fava'yı gördüm.
Efendim anneciğim. Evet.
Bugün biliyorsunuz yarışmacı arkadaşımız Büyük bir edayla beni bir öğrencisi olarak mutfağına davet etti.
Ha evet, doğru söylüyorsun. Geldin mi?
Evet, mutfağını ziyaret etti.
Zuhal Hanım,
Ha pardon efendim.
favayı çorba zannetti.
Evet, çünkü o kadar çok mercimek çorbasına benziyordu ki yani pek bağdaştıramadım.
Muhtemelen mercimek çorbası zannetti. Bu kadar yemekle bilgisi yok işte.
Sen biz gerçekten neler yaşadınız mutfakta? Doğru, unuttum ben onu.
Ya ben mutfağa gittiğimde Zuhal Hanım ben ne öğrendim biliyor musunuz?
Favayı mı yapıyordu? Ne öğrendin?
Şefimiz bize patates nasıl kızartılır onu öğretti. <laughs> Yemin ediyorum bak.
Bir master class aldın yani.
Yani yemin ederim ben gittim.
Bir workshop'a katıl. Bugün 10.000 TL'den başlıyor.
Tabii ki.
Değil mi master
Bari
Tabii ki.
class'lar?
Tabii.
patatesi kesince soğuk buzlu suda bekletti mi?
Patates şimdi
Nişastasını akıttı mı?
Mesela.
bir de şey, biraz acemi galiba arkadaşımız, patatesleri atarken tavanın içerisine yaklaşmadı. Yaklaşmış olsaydı eğer, uzaktan attığı için benim de böyle buralarım acıdı.
Uzaktan mı fırlattı?
Yağ geldi buralarıma.
Aa!
Kendisinin ne kadar çok acemi olduğunu mutfakta anlamış oldum.
Bir defa kızartırken böyle konulur.
Benim çağırdığına, davet ettiğine o kadar pişman oldu ki eli ayağı birbirine girdi.
Böyle alınmaz, sıçrar.
Zaten yetiştiremeyeceğim falan.
Ondan mı? Ondan mı panik oldu?
Evet, panik oldu.
Dur Gürbüz bir şeyler.
Bir de laf
İki harfli yabancı, ilk yerli hangisini anlatıyorsun?
Bir de çık artık buradan, seni istemiyorum dedi.
istemiyorum. Ben de dedim ki sen beni davet ettin. Ben istediğim için geldim. Eğer ben istersem çıkarım dedim.
Ben istifa ederim, sen beni kovamazsın deseydin.
Evet, sen beni kovamazsın.
Bence mutfağa bak.
Aa!
Ki zaten şunun kanaatine getirdim. Değil bir şef olmak.
Şefim demedi zaten canım.
Ama ne demek Zuhal Hanım beni öğrencisi olarak davet etti.
Ama gel dedi öğreteyim de bir nevi diyorsun.
Ne demek şimdi bir öğretmen? Yani değil öğretmen, öğretmen adayı öğrencisi de olamaz.
Edasıyla. Evet.
Çiğ köfteyi bile blenderdan çeken arkadaşım mı konuşuyor bunu?
Evet, o arkadaşınız konuşuyor şu anda.
Çık mutfağımdan mı dedin Reyhan?
Efendim?
Çık mutfağımdan mı dedin?
Evet, çok fazla
E sen davet ettin.
Ben de
Niye girdin o topa
davet ettim
çıkmıyorum dedim.
gel öğreteyim diye?
ama.
Aynen.
He?
Ya baktı.
Bir saniye, ne yapmasını bekliyordun ki annenin? Kuzu kuzu orada oturmazdı herhalde bir şekilde.
Evet ya, herhalde.
Yani haddini aştı Zuhal Hanım.
Öyle mi? Ne yaptı?
Ne yaptı?
Evet.
Çünkü patates kızartmasından bahsettim.
Patates kızartmaya mı işte şef
Gördüğüm oydu.
Dur bakayım bir dinleyeyim.
diyorsun? Yani patates kızartmak için mi, göstermek için mi beni çağırdın dedi. Bu nasıl şef dedi. Yani misafir olunan yerde
Ha, karışmış olabilir.
Şimdi ben
böyle kelimeler kullanılmaz.
Peki sen servisine devam.
Tadım yap.
bir öğrenci olarak yani geldiğim zaman da patates kızartmasını görmek istemem.
Pardon. Gürbüz. Siz girmeden içeri hemen öncesinde dedi ki Gürbüz çok panik.